Ya aman dırıldanıp durmayın, çıkar bir yerden.
Çıkar.
Meltem ben gidiyorum. Artık dünürlerle sen konuşur bana anlatırsın.
Hiçbir yere gidemezsin. Olmaz öyle şey. Çok ayıp. İnsanlar aradı geleceğiz dedi, bekleyeceksin.
İşim gücüm var kızım. Gelmediler.
Tamam gelirler birazdan Haluk.
Ama sen bana anlatırsın.
Olmaz. Ya sen hiç merak etmiyor musun?
Etmiyorum çünkü sen nasılsa bana anlatacaksın.
Olmaz öyle şey Haluk. Bekleyeceksin. Haluk, Haluk. Oturur musun? Haluk. Hah gel. Geldiler. Hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Buyurun.
Hadi geç.
Buyurun.
Bu ne?
Sizin için kendi ellerimle pişirdim.
Kusura bakmayın. Bekletmeden hiç haz etmiyorum ama benim karı bir türlü çıkamadı evden yine.
Oy Rıza Bey başlama yine daha. Uy başımın etini yedin. Yeter de boğaldım. Meltem Hanımcığım, sizin için kendi ellerimle içli köfte pişirdim. Herkes yapamaz ama ben tabii ki yaptım. Farklı yöre mutfaklarından yemekler denemeye bayılıyorum.
Elinize sağlık.
Ne demek?
Pasta. Teşekkür ederim. Arkadaşlar gerçekten şu an her şey tıkır tıkır ilerliyor yani.
Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Ya Ümit ya, kaç kişi indirmiş görebiliyor muyuz bunu şimdi?
Tabii görürüz abi, raporlara bakalım bir saniye. kırk iki.
kırk iki. Oo. Güzel. kırk iki iyi abi.
Vay.
Ne oldu ya?
Abi süper. Şimdiden iki tane insan kaynakları firması bizimle görüşmek istediklerine dair mail atmış.
Hadi be.
Gerçekten.
Aa, peki bu ne demek?
Bu harika bir şey demek yengeciğim. Şimdi bizim uygulamamız arada bir köprü. Tamam mı? Şirketlerin bizi keşfetmesi, yani farkına varması çok iyi bir şey. Böylelikle biz reklam alabilir, gelirimizi arttırabiliriz abi.
Oo harika.
Çok iyi ya.
Çok sevindim.
E yani şimdi biz parayı bulduk mu Ümit?
Bu sefer parayı bulduk. Yürüyeceğiz gibi abi.
<laughs> Bulduk parayı. İşte parayı bulduk.
O zaman verin bakayım tabaklarınızı.
Ne oluyor?
Ver, bırak, bırak, bırak.
Ama...
Geç, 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 geç. geç. İp gibi dizilin bakayım, dizilin.
Ha, horon mu?
Horon.
Nasıl? İlk oyna, ilk oyna.
Evet, nedir gelişmeler? Nasıl gidiyor çocuklar?
Uygulamayı indiriyorlar Arda Bey. Yalnız çok güzel fikir bulmuşlar. Ben çok beğendim.
Beğendim. Güzel, güzel diyorsun öyle değil mi? Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bunun nesi güzel? Neresi güzel bunun? İğrenç bir fikir bu. Millet merak etmiş de öyle üç beş kişi bakıyor, hepsi o.
Yo, bir iki güzel yorum yapmışlar bile.
Yapmış diyorsun. Oğlum sizin paranızı kim veriyor? Kim ödüyor oğlum sizin maaşınızı? Kim?
Siz.
Ha kim?
Siz.
O zaman burada ben ne diyorsam o olur, ben ne düşünüyorsam o düşünülür. Ve de ben bunun rezil ve rüsva bir program olduğunu düşünüyorum. Neymiş bu program?
Rezil.
Neymiş?
Rüsva.
O zaman bu rezil ve rüsva programın rezil ve rüsva olduğunu herkes öğrenecek yakında. Şunların heveslerini akşam kursaklarında bırakacağız. Hazır mısınız?
Hazırız efendim.
Güzel.
Oğlum, gömleklerin bir yerde, pantolonun bir yerde, çorapların bir yerde. Ya bu ne dağınıklık ya. Biraz topla kendini. Allah Allah. Darmadağın, o da alt üst.
Tamam anacığım, sen takma kafana. Emine halleder.
Ha, oldu. Benim biricik gelinim. Nereye koşturacağını şaşırdı kız. Seninle mi ilgilenecek, o mu toplayacak? Yok öyle ya ama. Sen toplayacaksın sen.
Tamam anacığım, dikkat ederim.
Şükrücüm evi hiç dağıtmaz sağ olsun. Gömleklerini bile kendi ütülüyor. Çok yardımcı bana.
Hatice ne diyor Şükrü?
Ee, şey, yok öyle bir şey abi. Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Anacığım, sen merak etme. Artık düzenli bir evlat olacağım. Söz.
Aferin sana oğlum.
Anacığım, güzel anam benim. Biraz nakite sıkıştık. Kadriye Bank'tan kredi çeksek biraz.
Kadriye Bank. Nakitte tek adres.
He, tabii canım. Niye olmasın? Olabilir.
He. He. Şimdi müsait değilim, kapatayım. Hadi selametle. Kal sağlıcakla. He. Kusura bakmayın Dünürüm. Hani işle ilgili olunca açmak zorunda kalıyorum. <clears throat> Yoksa toplum içinde böyle telefonla konuşmaktan hiç haz etmiyorum.
Uy, bizim konuşmamızdan haz etmiyorsun. Kendi maşallah istediğin kadar konuşuyorsun Rıza Bey.
Ee, siz bizimle ne için görüşmek istemiştiniz?
Önce bu içli köftelerimizi yiyelim. Acelemiz yoktur da.
Evet.
Ee, aslında benim var. Benim işe gitmem lazım.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Emineciğim bana vermiyorsun misafirlerimize.
Tabii ben size getirmedim zaten.
Sağ ol.
Niçin Dünür'cüğüm? Niçin yemiyorsun? Senin için ellerimle yaptım. Saatlerce uğraştım.
Meltem Hanım, ha bu yenmez mi? Lokumdur bu da lokum.
Eminim çok lezzetlidir. Ellerinize sağlık Sultanımcığım. Düşünmüşsünüz, yapmışsınız ama ben vejetaryenim. Yani içli köftenin içinde de malum kıyma var. Dolayısıyla ben yiyemem.
Biliyorum. Çok kötü bir hastalıktır değil mi?
Ya şöyle, hani nasıl şekeri olan tatlı yiyemiyor, tansiyonu olan tuzlu yiyemiyor, kalbi olan yağlı yiyemiyor. Bu da onun gibi bir şey. Vejetaryenler de et yiyemiyor.
Haluk'un anlattığı gibi değil aslında. Yani bu bir hastalık değil. İstesem yiyebilirim ama ben yemeği tercih etmiyorum.
Ne için?
Evet, niçin? Anlat onu bana bakayım.
Çünkü eğer ben et yemezsem ölmem. Ama ben et yersem hayvanlar ölür.
Ha bunu iyi tadın. He, keyfe gider yemiyorsun yani.
Ben de et yemezsem ölürüm.
Ben de Dünür, ben de.
E ben de et yemezsem ölmeyebilirim.
Yeni bir vejeteryan doğuyordu.
Oo.
Aç Tuna aç. Ay bir bulursam seni çok fena yapacağım. Neredesin sen? Neredesin?
Ben şeye gittim böyle deniz kenarına.
Ee?
E, müziği açtım birazcık yani ilham gelir diye böyle deniz kenarında ama hiçbir şey gelmedi Gönül.
Ama bana gelenler geldi Tuna. Telefonlarımı açmıyorsun. Meraktayım. Çıldıracaktım. Bütün herkese haber verdim ya.
Ya ne bileyim kusura bakma düşünmedim yani böyle konsantre olmuşum reklam filmine. Ya nasıl bir şey bulurum diye onu düşünmeye çalıştım devamlı. Ya bütün sırf onu düşündüm yemin ediyorum Gönül. Ama bir, bir türlü bir şey gelmiyor yani ya gelmesi için çok çabalıyorum ama gelmiyor. Bir şey bulamıyorum Gönül. Bir de telefon sessizdeydi kusura bakma ne olursun ya.
İyi bu kafayla kaza falan yapmamışsın.
Yok yap ya biz niye yapayım kaza ama sinir oldum yani. Şu kağıt toplayıcılar var ya daracık yolda adam geçmiş oraya sinir etti beni yani.
Ne yapsın adam çalışıyor.
Ya çalışıyor var ya yolun ortasında ne işi var adamın daracık yolda ya. Kenara çeksin ben de rahat rahat geçeyim yani oradan.
E kendin söylüyorsun daracık yol diye. Nereye gitsin adam?
İyi de o yol arabalar için, kağıt toplayıcıları için değil yani.
Uşaklar, barıştık da.
Hayırdır İsmail Bey?
Dolu şu halimiz.